Şampiyonlar Ligi listelerinin teslim tarihi yaklaşırken Galatasaray'da yoğun bir transfer hareketliliği yaşanacak gibi. Çıkan son haberlere göre Tottenham'ın 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Bissouma ile anlaşma aşamasına gelindi. Ben videoyu hazırlarken konu sadece iddialardan ibaret ancak belki siz bu videoyu izlerken imzalar atılmış olabilir. Bu videomuzda Bissouma'nın kariyer geçmişine, artı ve eksi yönlerine göz atıp Galatasaray'a katabileceği şeyleri konuşacağız. Videoya başlarken dilerseniz kanalımıza abone olarak tüm içerikleri takipte kalabilirsiniz. İyi seyirler. Yves Bissouma 30 Ağustos 1996 tarihinde Fil Dişi sahillerinin Isiya kentinde dünyaya geldi. Ancak Mali milli takımında forma giymekte. Güncel piyasa değeri kağıt üstünde 25 milyon euro olan Bissouma ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor ve ana mevkisi ön libero olmakla birlikte orta sahanın merkezinde de forma giyebiliyor. Bissouma'nın en güçlü yönleri hızı, top sürme becerisi, top kapma ve rakibe pres uygulama konusundaki kabiliyeti, kaliteli pasları, son derece yüksek fiziksel dayanıklılığı ve oyunu iki ceza sahası arasında mekik dokuyarak oynayabilme kabiliyeti. Yves Bissouma Galatasaray'a transfer olması halinde Galatasaray orta sahasına inanılmaz bir dinamizm ve direnç kazandırır. Kontrataklarda topu alıp kendi ceza sahasından rakip ceza sahasına kadar hızlıca taşıyabilir, oyunu organize edebilecek tarzda pas dağıtımı yapabilir ve rakip atakları daha orta sahada keserek topu takımına geri kazandırabilir. Maç boyunca kolay kolay yorulmaz. Ancak Bissouma bu kalitesini her maç konuşturabiliyor mu derseniz pek sayılmaz. İstikrar konusunda sıkıntı yaşayabiliyor. Örneğin Lucas Torreira gibi her maç belli seviyede bir performansı garanti eden bir futbolcu değil. Bazen yıldızlaşır, bazen silikleşir. Aynı zamanda Bissouma'dan gol ve asist katkısı beklememek lazım. Zaten skor katkı oranlarına birazdan detaylı olarak bakacağız. Bissouma futbol kariyerine Mali'de bulunan JMG Bamako altyapısında başladı. 2016 tarihinde Fransa Lig 1 ekibi Lille transfer olarak Avrupa'ya ilk adımını atan Bissouma, 2018 yazında 16,8 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Brighton'a geçiş yaptı ve Premier Lig kariyerinin başlangıcını sağladı. Brighton'da geçirdiği 4 yılın ardından bu kez 29,2 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Tottenham'a transfer olan Malili orta saha, 2022 yılından bu yana Tottenham forması giyiyor. 2016-2018 yılları arasında 2 sezon boyunca Lille'de toplam 55 maça çıkan Bissouma, 4 gol atıp 2 de asist yaparken maç başı 52 dakika süre ortalamasıyla oynadı. Brighton'da ise 4 yıl boyunca toplam 124 maça çıktı, 6 gol atıp 3 de asist yaptı ve maç başı ortalama 74 dakika sahada kaldı. Brighton'daki başarılı grafiği sonucunda Tottenham'a transfer olan Bissouma, Tottenham'daki ilk sezonunda 28 maça çıkarken gol veya asist katkısı sağlayamadı ve maç başı süre ortalaması 45 dakika seviyelerinde kaldı. 2023-24 sezonuna da aynı şekilde 28 maçta forma giyen Bissouma gol veya asist üretemezken bu sefer maç başı süre ortalaması 74 dakika seviyelerine ulaştı ve daha istikrarlı bir görüntü çizdi. Geçtiğimiz sezonsa yine Tottenham formasıyla sezon boyunca 44 maçta görev alan Bissouma 2 gol atarken asist katkısı sağlayamadı ve maç başı ortalama 57 dakika süre aldı.
Ekranda Bissouma'nın Premier Lig özelinde son 2 sezona ait savunma istatistiklerini görüyorsunuz. 2023-24 sezonunda %58 genel ikili mücadele kazanma yüzdesiyle oynayan Bissouma, zeminde %59, hava toplarındaysa %48'lik ikili mücadele kazanma oranlarına ulaştı. Aynı zamanda maç başı 2.9 top çalma, 1.3 pas arası ve 1.5 tehlike engelleme istatistikleriyle oynadı. Geçen sezonda ikili mücadele kazanma ortalaması %50-51 seviyelerine gerileyen Bissouma, sezon genelinde maç başı 1.8 top çalma, 0.6 pas arası ve 1.3 tehlike engelleme oranlarında kaldı. Yani Bissouma'nın performansı aslında bir önceki sezona göre geçen yıl düşüş gösterdi ancak bu istatistikler dünyanın en zor ligi olan Premier Lig'de eriştiği rakamlar. Galatasaray'a transferi halinde Süper Lig'de çok daha üst seviyelere ulaşacaktır diye düşünüyorum. Oyunun pas tarafındaysa 23-24 sezonunda Bissouma maç başı %92 isabetli pas ortalamasına erişti ve kendi yarı sahasında %93, rakip yarı sahada %91 pas isabet ortalaması yakalarken uzun paslarda %72'lik başarı sağladı. Aynı zamanda %69'luk başarılı dribling ve maç başı 79.6 kez topla buluşma ortalamalarıyla oynadı. Geçtiğimiz sezon Bissouma bu yönden de biraz geriledi. Maç başı pas isabet ortalaması %92'den %89'a gerileyen Bissouma, kendi yarı sahasında %92, rakip yarı alanda %86 pas isabet ortalamalarına ulaştı. İsabetli uzun paslarda ise %72'den %47'ye gerileyen Bissouma'nın başarılı dribling oranı da bir sezon içinde %69'dan %32 seviyelerine geldi. Maç başı topla buluşma ortalaması da neredeyse yarı yarıya düştü. Bu düşüşler oyuncunun istatistiklerini tekrar yükseltemeyeceği anlamına gelmiyor elbette. Zaten Bissouma'nın Tottenham'dan ayrılma noktasına gelme sebeplerinden biri de performansında yaşadığı düşüş. Daha önce Avrupa'nın büyük kulüplerinde son sezonlarında düşüşe geçip ligimize geldikten sonra yeniden toparlanan sayısız oyuncu örneğini de düşünecek olursak ben Bissouma konusunda karamsar değilim. Zaten oyuncunun fizik kalitesi son derece yerinde. Sakatlık geçmişi de oldukça temiz. Son sezonlarında ciddi hiçbir sakatlık yaşamayan Bissouma'nın yaşadığı en uzun sakatlık 2018-2019 sezonunda geçirdiği omuz sakatlığı. Bu sakatlığa bağlı olarak 103 gün sahalardan uzak kalan Bissouma'nın bu omuz sakatlığı daha sonraki yıllarda tekrar etmediği gibi geçmişinde kronik diyebileceğimiz hiçbir sakatlığı yok. Oyuncu geçtiğimiz sezon sakatlıklara bağlı olarak sadece 4 maçta forma giyememiş. Bu sezon yaşadığı sakatlık da ciddi bir sakatlık değil. Bissouma çok yönlü bir oyuncudan ziyade net bir orta saha oyuncusu. Kariyeri boyunca çıktığı maçların 130'unda ön libero, 97'sinde ise merkez orta saha pozisyonlarında görev alan Bissouma, orta saha dışındaki mevkilerde sadece 9 maça çıktı. O nedenle Bissouma Galatasaray'a transfer olması halinde sadece ön libero ve merkez orta saha pozisyonlarında görev alacaktır. Ben genellikle Lemina ile dönüşümlü oynayacaklarını düşünüyorum ama özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bazı zorluk düzeyi yüksek maçlarda Galatasaray'ı Lemina, Torreira, Bissouma gibi üretkenlik açısından düşük ama savunma yönü oldukça kuvvetli bir orta saha hattıyla izleyebiliriz. Ekranda Bissouma'nın Premier Lig özelinde geçtiğimiz sezona ait ısı haritasını görmektesiniz. Bu ısı haritasından da anlayacağımız üzere Bissouma, dinamizmi ve yüksek fizik kapasitesi sayesinde sahada ayak basmadık yer bırakmayan cinsten bir futbolcu.
Rakibe sahanın her yerinde pres uygulayabiliyor. Ancak bunu yaparken bazen önde yakalandığı ve orta sahada boşluk verdiği de oluyor. Bissouma'nın Galatasaray'a transferi tamamlanırsa Galatasaray'ın orta saha rotasyonundaki eksiklik bence tamamen giderilmiş olur. Orta sahada Torreira, Lemina, Bissouma ve Sara dörtlüsü Galatasaray'ı hem ligde hem de Avrupa'da orta saha bakımından taşıyabilir. Tabi Galatasaray'ın stoper, sağ bek ve kaleci transferlerini de tamamlayıp Şampiyonlar Ligi listelerinin teslim tarihine yetiştirmesi şart. Eğer o transferler de sağlanırsa Süper Lig'in bana göre zaten ağır favorisi olan Cimbom, Şampiyonlar Ligi'nde de üst turları zorlayabilir. Osimhen, Icardi, Leroy Sané ve ismi son dönemde çeşitli tartışmaların içine düşse de Barış Alper Yılmaz gibi kaliteli oyuncuların varlığıyla Galatasaray hücum yönünden zaten gayet yarışmacı bir yapıda. Tek eksik savunma hattına yapılması gereken takviyeler. Süper Lig'de ilk 3 maç gol yenmemiş olması kimseyi yanıltmamalı. Neticede Şampiyonlar Ligi bambaşka bir seviye ve bildiğimiz kadarıyla Galatasaray için ana hedef Avrupa'da başarı. O nedenle önümüzdeki günlerde transfer hareketliliği muhtemelen devam edecek ve Galatasaray kadrosunu Ederson, Singo ve Akanji başta olmak üzere ismi geçen oyunculardan bazılarıyla güçlendirecektir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Bissouma Galatasaray için doğru isim mi? Ve Galatasaray Bissouma dışında hangi mevkilere hangi oyuncuları transfer etmeli? Tüm görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp ardından videoyu hype'layarak bu videonun daha fazla Galatasaraylı'ya ulaşmasına katkı sağlayabilir. Tüm içeriklerimizi takip etmek ve kanalımızın daha yüksek abone sayılarına ulaşması konusunda bana destek olmak isterseniz kanala tamamen ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.